tamamlayıp ayrılmak üzereyken Resulullah'ın ravzasında elektrik çarpması sonucu vefat eder. Cennetül Baki'ye defnedilir. Tabi ailesi mecburi istikamet Türkiye'ye döner. O zaman 7 yaşında olan oğlu Nebi Doğanay bu mektubu yazdığı zaman ortaokul öğrencisi. Kompozisyon dersi ödevi olarak bir makale yazmış ve birincilik almış. İşte o peygamber aşığını en derinden yaşayan bir yüreğin yansımalarını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Mektubun adı Bir Güneşim, Bir Babam, Bir Terliklerim. Bir seni güneşim, bir babamı, bir de terliklerimi bırakmıştım geldiğim yerde. Bir ilkbahar gününde güller gibi kokan Medine'ye, dünyaya gözlerimi açmıştım ya Resulallah. Doğduğum hastane senin ravzanın hemen yanı başında olduğu için duyduğum ilk koku senin bahçenin gül kokuları olmuş. Babam gelip de kulağıma ezan okumadan kulaklarım senin mescidinin ezan sesleriyle şereflenmiş ya Habiballah. 40 günlük olduğumda ilk ziyaretimi de senin hane-i saadetine yapmışım. İlk adımlarımı senin ravzandaki mermerlerde atmışım. Ve Rabbimle ilk buluşmamı, ilk secdemi senin mescidinde yapmışım ya Resulallah. Hemen hemen yaptığım her ilkte sen varsın. Daha konuşmasını öğrenmeden seni sevmeyi öğrendim ben. Belki seni çok tanımazdım ama sanki bana çok yakınmışsın gibi severdim seni ya Habiballah. Senin evini her ziyarete gelişimizde seni görmesek bile senin varlığını hisseder, evinden her ayrılışımızda hüzünlenirdik ya Habiballah. Çocuklar evde sıkılınca babaları parka, eğlence yerlerine götürsün isterler. Biz Medine'de yaşadığımız sürece hiç babamızdan parka götürmesini istemedik. Bizim canımız sıkılmaz mıydı acaba hiç? Sanırım Medine'deki hiçbir çocuğun canı sıkılmazdı. Çünkü orada hiçbir yerde olmayan gül bahçesi ve bahçenin biricik efendisi vardı. O da sendin ya Muhammed Mustafa. Bizim vaktimizin çoğu işte o senin bahçende geçerdi. Senin bahçenin mermerlerine ayakkabıyla basmazdık ya Resulallah. Yalın ayak dolaşırdık mermerlerinin üstünde. Kim bilir korkardık belki de bahçenin güllerine bası vermekten. Yazın mermerler ayaklarımızı yakardı. Olsun, olsun, bu da bizim hoşumuza giderdi. Babama sormuştum bir seferinde. Babacığım neden Medine bu kadar sıcak diye? Babam da evladım Medine'de iki tane güneş var da ondan derdi. Nasıl olur babacığım? Güneş bir tane değil mi dedim. Babam gülerek bak yavrum doğru. Bütün dünyayı ısıtan bir güneş var ama bir de alemleri ısıtan ve aydınlatan iki cihan güneşi server-i serbülendimiz Hazreti Muhammed Mustafa var.
O güneş de Medine'de olunca sıcaklık iki kat oluyor diyordu. Babamın bu cevabı çok hoşuma giderdi ve ısınırdım. Gerçekten de ayaklarımızı mermerler ısıtıyordu ya Resulallah. Ama senin güneşin de sıcaklığın da içimizi ısıtıyordu. Medine'den ayrıldığımızdan beri belki ayaklarımız ısınmıyor. Medine'den ayrıldığımızdan belki ayaklarımız ısınıyor ama içimiz bir türlü ısınmıyor ya Resulallah. Çünkü güneşimizin en büyüğünü orada bırakmıştık. Ben güneşimi kaybetmiştim. Onun evine, bahçesine gidemiyordum artık. Gerçi ışığı ta buralarda bizi aydınlatıyordu ama içimi ısıtması için onun ravzasında yalın ayak koşmam lazımdı. Evet, bahçende yürürken ezanlar okunurdu ya Resulallah. Öyle güzel okurdu ki Medine müezzini ezanı sanki Bilal Habeş okuyor sanırsınız. Namaz kılmak için mescide koştururduk bilir bilmez. Babamın yanında namaz kılardık. Büyük sütunların altından gelen soğuk havadan saçlarımızı savurturduk. Zemzem bardaklarından güller yapardık. Namaz kılarken yanımıza usulca bir kedi sokulurdu. Babam incitmeyin sakın. Onlar Ebu Hureyre'nin kedileri derlerdi. Biz de inanırdık. Senin mescidine kediler bile girebiliyordu ya Resulallah. Sen çok iyi bir ev sahibiydin. Çarşamba günleri hep Uhud'a giderdik. Senin çok sevdiğin amcanı Hazreti Hamza'yı ziyaret etmeye. O bizim de amcamızdı. Kardeşimle Ayneyn tepesine çıkar, oradan Uhud'da yatan 70 şehide selam verirdi. Uhud dağına her baktığımızda sanki orada seni görür gibi olurduk ya Habiballah. Uhud'da senin ravzanın kokusu da gül gibi kokardı. Orası da ayrı bir gül bahçesiydi sanki. İşte benim 7 senem ki en değerli, en güzel yıllarım senin köyünde, senin gül bahçende, senin savaştığın yerlerde sanki yanında varmışsın gibi seninle dop dolu geçti. Seni görmesem de seninle yaşamaya o kadar alıştım ki ya Resulallah. Senin yanından ayrılırken sanki bir yanım, bir canım, bir parçam orada kalmıştı. Buraları bana gurbet oluverdi ya Resulallah. Elimde olsa hemen yanına koşar gelirim ama hep büyüyünce gidersin diyorlar. Ben sırf senin yanına gelebilmek için büyümek istiyorum. Senin yanına geldiğim zaman büyümüş olsam bile bahçende mermerlerde yalın ayak dolaşacağım. Ta ki güneşin içimi ısıtana kadar. Senin hasretinden içim üşüyor ya Resulallah. Belki hasretin herkesi yakar ama beni de üşütüyor işte. Çünkü benim ruhum doğduğundan beri senin sevginle ısınıyor. Ve senin sevginle ısınmaya alışkın.
Senin sıcaklığına o kadar muhtacım ki ya Resulallah. Ne olur ben sana gelemesem bile sen hiç olmazsa beni bırakma. Işığınla gecemize nur ol. Sıcaklığınla bütün zerrelerimizi ısıtıver. Hani sana Medine'deyken komşuyduk ya, evlerimiz birbirine çok yakındı. Senin varlığın bize güven verirdi hep. Yine öyle ol. Ara sıra da olsa evimizi şereflendiriver. Ya Muhammed Mustafa. Hem benim adım Nebi, aynı senin gibi. Bu ismi seni çok seven bir dostun koymuş. Diğer adım da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Yine de senin gibi. Bu ismi de canım babacığım koymuş. Buraya gelirken senin köyünde bıraktığımız babacığım. Sana benzeyen bir yönüm daha var ya Resulallah. Ben de senin gibi babasız yetim büyüyorum. Ben çok şanslıyım. Sen bize asla yetimliğimizi hissettirmedin. Medine'den ayrıldığımızdan beri sanki sen hep yanı başımızdaymışsın gibi hissediyorum. Geceleri korkmadan güvenle uyuyorum hep. Seni tanıdığım ve seni sevdiğim için Rabbime binlerce kez teşekkür ederim. Şükürler olsun ya Rabbi. Babam senin köyünde kalmıştı ya Resulallah. Biz babamın cenazesini gömerken abimin terlikleri babamın kabrine düştü ve orada kaldı. Ben o terlikleri çok kıskandım ya Resulallah. Çünkü abimin terlikleri hep babamla kalacaktı. Babamı son ziyaret edişimizden ben kimse görmeden terliğimi babamın kabrinin üstüne gömüverdim. İşte şimdi benim terliğim de hep babamla kalacaktı. Evet demiştim ya, bir güneşim, bir babamı, bir de terliklerimi bırakmıştım geride. Babam ve terliklerim hep oradaydı, gelemezlerdi. Ama güneşim, güneşim hep yanımızdaydı. Yetimlerin efendisi yetimlerini hiç ışıksız bırakır mı? Vallahi bırakmaz. Dünyanın bir ucunda da olsa bizi bırakmayacağını biliyordum ya Resulallah. Gözümüz, gönlümüz seninle aydınlanır efendim. Ruhumuz, içimiz sıcaklığınla ısınır. Bir gün sana gelişim geç bile olsa bana, gül bahçenin mermerlerinde yalın ayak koşmak nasip eyle ya Rabbi. Ta ki aşkımla, sevgimle bütün bedenim yanıp kavrulsun. Terliklerimi bıraktığım o güzel mabet son durağım olsun. Son durağım olsun. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Tamam hocam.